Satır Arası programıyla tekrar karşınızdayız. İstanbul Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası 25-26 Mayıs'ta seçimlere gidiyor. Meslekte Birlik Grubu Başkan Adayı Mustafa Çaya stüdyo konuğum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdiden başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Seçimlere gidiyorsunuz. Meslek memurları mevcut şartlardan memnun mu, ne diyeceksiniz?
Evet, az önce siz de ifade ettiğiniz gibi 25'te Mali Genel Kurul, 26'sında da Seçimli Genel Kurulumuz var. Meslek mensupları bugüne kadarki yönetimden memnun mu sorusuna geçmiş yılı örnek vererek şöyle bir cümle kurayım size müsaade ederseniz. 2010 yılı seçimlerinde 33 bin meslek mensubundan yaklaşık 13 bin kişi sandık başına gelerek oy kullandı ve 20 bine yaklaşan meslek mensubu oy kullanmadı.
Evet. Niye?
Bu da bize gösteriyor ki meslek mensubu o da seçimlerine karşı çok ilgili değil.
Bunun nedeni nedir ilgili olmamasının?
Bunun nedeni şu, Duygu Hanım. 2011 Haziran ayında yapılan bir akademik çalışmada meslek mensuplarına soruyorlar. Siz odalarınızın problemlerinizi ve sorunlarınızı çözme noktasında etkin buluyor musunuz diye bir soru yöneltiliyor meslek mensubuna.
Evet.
Meslek mensuplarının %85'i kendi odalarının mesleki sorunlarına ve problemlerine çözüm üreteceklerine inanmıyorlar. Bu üst birlikte, yani TÜRMOB noktasında ise daha rakam yüksek. Orada ise %90'a yakın meslek mensubu üst birliğinin kendi sorunlarına çözüm üreteceğine inanmıyor.
Evet.
Bütün bunlar ortadayken meslek mensubu doğal olarak kendi sorunlarına çözüm üretemeyecek bir yapının içerisinde aktif olarak gelip oy kullanma zahmetine katlanmıyor.
Çok enteresan söylediniz. Ancak memnuniyetsizlik var fakat 24 yıldır bir odanın aynı kişi tarafından yönetildiğini görüyoruz. Bu nasıl oluyor? Yani bu ilgisizlik, nasıl olsa bir şeyler değişmeyecek deyip de oy verme kaygısına düşmüyor, öyle mi?
Kesinlikle. Bugüne kadar meslek mensubu ki 1989 yılında meslek yasası 3568 sayılı yasa yürürlüğe girdiği tarihten bugüne kadar 24 yıldır odamız, az önce de siz de ifade ettiniz, Sayın Arıkan tarafından yönetiliyor. <clears throat> Fakat 24 yıldır meslek mensubu kendi sorunlarına çözüm üreten bir yapıyı göremeyince doğal olarak seçimlere katılmıyor.
Evet.
Katılım oranı çok düşük ve demokratik tahammül gereği meslek mensupları demokratik haklarını kullanarak odada aktif bir rol almıyorlar şu anda.
Evet.
Ama biz istiyoruz ki, özür dilerim, biz istiyoruz ki özellikle bu seçimde %80'e varan bir katılım olsun istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü bizim meslek odalarımız öyle bir aşamaya geldiler ki bugün itibariyle. Artık Türkiye genelindeki meslek odalarına dikkat edersek bizim odalarımızın maalesef meşruiyeti tartışılır hale geldi.
Niye böyle bir şey söylediniz? Ne açıdan meşruiyeti tartışılıyor?
Odasına güvenen bir meslek mensubu yok.
Niçin?
Az önce de ifade ettim. Tekrar bir örnek daha paylaşayım sizinle, bir çalışmayı. Son 10 yıl içerisinde Türkiye'deki gelir ve kurumlar vergisindeki mükelleflerdeki sayısal artış %6. Son 10 yılda meslek mensuplarındaki artış oranı ise %54. O kadar korkunç bir büyüme var ki bu büyümenin karşısında düşünün, %6'lık sizin hitap ettiğiniz sektörde bir büyüme var ama sayısal olarak siz %54 büyüyorsunuz. Bu büyümenin karşılığında haksız rekabet beraberinde geliyor. Tahsilat problemi beraberinde geliyor. Ve en önemlisi meslek saygınlığını yitiriyor. Bu planlı büyümeyi yönetemeyen, nicelik ve nitelik noktasında meslek mensubunu yönlendiremeyen odalarımıza olan o güvensizlik ve bu korkunç büyüme meslektaş arasında saygınlığı da ortadan kaldırdı, mesleğin itibarını da ortadan kaldırdı. Doğal olarak da meslek mensupları gelip bu mevcut icra makamındakilerinin kendi sorunlarına çözüm üreteceklerine inanmadığı için bu katılımı gerçekleştirmiyor. Hatta daha da ileri gideyim.
Hı hı.
Çok ilginçtir. Kendi odalarının resmi sitelerinde yayınlanan gelir tablosu ve bilanço gibi, ki bizim o mali yapımızı ortaya koyan bir portredir.
Evet.
İlgi duyup ona bakmak dahi, ki tıklama oranı çok düşüktür. 33 bin meslek mensubu sürekli kendi sitesini takip etmesi gerekir ki güncel uygulamaları, mevzuat değişikliklerini oradan izleyebilsin. Yani bir yorgunluk var meslek mensubunda. Bir bıkkınlık var. Kendi sorunlarına çözüm üretecek bir iradeyi ve yapıyı görmediği için 24 yıldır artık bu mevcut yönetimden yorulmuştur.
Evet.
Ve biz inanıyoruz ki tercihini değişimden yana kullanacaktır ve meslekte birlik grubunu bu dönem icra makamına getirecektir diye düşünüyorum.
Şimdi isterseniz biraz detaylara girelim. Aidatlarınız nasıl toplanıyor? Odanın çarkı nasıl dönüyor? Bu yani üyelerin verdikleri aidatlar ne yöne kullanılıyor? Ne yapılıyor bunlarla?
Duygu Hanım, meslek mensupları maktu ve nispi aidat olmak üzere iki tür aidat ödüyorlar.
Evet.
Maktu aidat Bütün meslek mensuplarının odaya ödemekle yükümlü oldukları aidat. Nispi aidat ise bağımsız çalışan, büro işleten meslek mensuplarının kazançlarının vergi matrahının üzerinden alınan bir aidat. Fakat bu tür aidat ticaret odası ve sanayi odası hariç Türkiye'deki hiçbir meslek odasında nispi aidat diye bir uygulama yok. Sadece bizim odamızda var.
Niçin öyle?
Niçin böyle? 3568 sayılı yasa düzenlenirken bu madde koyulmuş ve nispi aidat uygulaması meslek mensuplarının sırtına aslında bir angarya olarak koyulmuş, bir ek külfet olarak koyulmuş. Düşünün ki 9 metrekarelik bürolarında iş yapan meslek mensuplarının kiralarını ödeyemezken, ki buradan şunu da ifade edeyim, yine o bahsettiğim akademik çalışmada büro işleten meslek mensuplarının %70'i kendi bürosunun sahibi değil, kiracı.
Evet.
%30'u sahibi. Yani o kadar zor şartlarda bu mesleği icra eden meslek mensupları ekstradan bir de nispi aidat ödüyorlar. Peki bu ödedikleri aidat, ödediğimiz aidatlar verimli kullanılıyor mu?
Nereye gidiyor? Evet, verimli kullanılıyor mu?
Daha önce de birkaç yerde paylaştım. Normalde yarı kamu kurumu niteliğindeki odaların hizmet ettikleri meslek mensuplarına ilişkin ayırdıkları oran, bu kaynaklardan oluşturulan bütçeden ayırdıkları oran %70, diğer giderler için de %30. İdeal olanı budur. Ama bizim odamızda tam tersinedir. %30 sadece meslektaşa dönüktür.
Evet.
%70'i ise ücretler, huzur hakları, danışmanlık ücretleri, telif ücretleri gibi meslektaşa dönmeyen, maalesef çok verimli kullanılmayan bir kaynak anlayışı ve mantalitesiyle çarçur edilmektedir meslektaşım.
Evet. Nasıl çarçur ediliyor?
Şöyle diyelim, mesela genel kurulda yönetim kurulu, disiplin kurulu ve denetim kurulunu seçiyoruz genel kurulda. Bütün meslek mensupları olarak.
Evet.
Ve icra makamına getirdiğimiz yöneticiler, Sayın Arıkan ve şu anda yönetimde bulunan diğer arkadaşlar, sadece bir kuruldan değil, 4-5 kuruldan huzur hakkı alıyorlar. Ve bir yaklaşık yıllık 500 bin civarında bir huzur hakkı söz konusu.
Ne kadar civarında bu?
Sayın Yahya Başkan işte bunun doğru olmadığını, çamur at izi kalsın şeklinde bir ifade kullanmış bir kanalda. Ben buradan sizin vasıtanızla da göstermek isterim. Bu hepsi belgelidir bunların. Yani hatta biz daha da ileri giderek diyoruz ki Sayın Arıkan, Bizim 2012 yılı detay mizanımızı sitemizden yayınlayın. Bütün meslek mensupları rakamları çok rahat bir şekilde oradan görsün. Neyin nereye harcandığını. Bizim sitemizde bir gelir tablosu yayınlamış odamız.
Evet.
Düşünün, mesleği muhasebe olan, mesleği denetim olan, muhasebeci meslek mensuplarının üyesi bulundukları ve aidatlarını ödedikleri bir odanın mali tabloları açıklanabilir, şeffaf, hesap verilebilir ve karşılaştırılmalı olmalıdır. Ama maalesef bizim odamızın yayınladığı gelir tablosuna bakıyorsunuz. Gelirler, giderler, genel yönetim giderleri çatısı altında tek kalemde gizli. Bir, bu şu demektir.
Nereye gidiyor onlar?
Pardon, özür dilerim. Bu şu demektir. Bu tabloyu hazırlayan ya muhasebe mesleğini bilmiyordur ki bu bize yakışmaz meslek mensupları olarak, ya da burası kapalı demektir.
Ya da şeffaf değil.
Şeffaf değil. Dipnotları yok. Meslek mensuplarıyla bunu paylaşmaktan niçin çekiniyoruz ki?
Yani bazı kişilere haksız yere paralar mı ödeniyor? Maaşları mı haksız yere yüksek?
Şimdi öyle bir saadet zinciri oluşturulmuş ki
Hı hı.
yönetim kurulundaki üyeler birkaç kuruldan ücret alıyorlar ki az önce de bahsettim, aylık 50 bin lirayı bulan. Personel ücretlerine baktığınızda ortalama 10 bin lirayı bulan bir rakam ki 2014 bütçesinde de bu genel kurulda, mali genel kurulda önümüze gelecek meslek mensuplarının 10.700 ortalaması gibi bir ücret öngörüsü.
Hı hı.
Yani öyle bir sistem kurulmuş ki 24 yıldır bu sistem böyle devam ediyor. Ama ancak 2010 yılında nispi temsille meslekte birlik 3 kişi yönetim kuruluna, bir denetime, bir disipline üyeyi verdiği günden bugüne biz o zaman bu tablolardaki harcamaların
Evet. Başka harcamalarda neler var? Yani sizin böyle çok şaşırtıcı bulduğunuz...
mesela temsil ve ağırlama giderleri adı altında bir eğlence merkezinin faturası bizim odamız tarafından ödenebiliyor.
Evet.
Temsil ve ağırlama gideri olarak. Oysa az önce de ifade ettim. Çok zor şartlarda dişini tırnağına takarak, katarak, çoluk çocuğunun rızkından keserek aidatlarını ödeyen meslek mensuplarının bu aidatlarının böyle bir harcama içerisinde o harcanması, çarçur edilmesi aşikar ortada.
Evet. Hı hı.
Ve biz diyoruz ki odamızın harcama yönetmeliği yok.
Evet.
Satın alma yönetmeliği yok.
Yani şoförüne, işte makam şoförüne, çaycısına belli bir şey verilmeli, öyle mi?
Yönetim
Aha.
kesinlikle yani
Şu anda
Yanılmıyor isem eğer makam şoförü çok ciddi rakamlar alıyor.
Ne kadar alıyor mesela?
Yani minimum 7.000 lira.
7.000 lira.
Çaycı minimum 5.000 lira diyoruz. Bunlar brüt değil, neti söylüyorum.
Bunlar yolsuzluk anlamına mı geliyor?
Hayır, şu yolsuzluk anlamına gelmiyor. Bu şu demek. Az önce de ifade ettim. Mali genel kurullarda bir bütçe meslek mensubunun huzuruna geliyor. Fakat mali genel kurullarda 33 bin üyesi bulunan odamızın o gün genel kurulda bulunan 500 veya 1000 kişinin el kaldırmasıyla onaylanan bu bütçelerde bu rakamlar geçiriliyor. Ama biz diyoruz ki bunların mali genel kurullarında onaylanmasından ziyade meslek mensuplarının vicdanlarında onaylanması önemlidir. Türkiye,
Peki sizin bu suçlamalarınıza yanıt ne geldi şu an?
biz
Ne diyorlar yani? Şu anda 24 yıldır başkanlığı.
Sayın Arıkan çamur at izi kalsın diyor. Ben de diyorum ki hayır, öyle bir şey yok. Biz bütün hepsi belgeli bunların. Hepsi belgeli. Çıksın, hayır öyle değil desin. Rakamları paylaşsın. Meslek mensupları görsün bunu. Niçin çekiniyoruz biz meslek mensuplarıyla bunları paylaşmaktan? Oysa biz kesinlikle bakın şunu biz açık, açık yüreklilikle ifade ediyoruz.
Sizin döneminizde daha mı şeffaf olacak? Toparlayalım isterseniz. Çok az zamanımız kaldı.
Açık yüreklilikle şunu ifade ediyoruz. Şeffaf, hesap verilebilir ve mali tablolarının bağımsız denetime tabi tutulduğu bir odayı bütün meslek mensuplarına sunmayı taahhüt ediyoruz biz. Bunun yanında oda meclisine nispi temsile karşı çıkan mevcut Sayın Arıkan oda meclisini getirmek istiyoruz. Bütün gruplar düşüncelerini, fikirlerini açıkça ortaya koydukları bir oda meclisi. Artı pratik çözümler üreten, sürekli meslektaşın yanında olan, mesai saatleri içerisinde alo dediğinde bütün sorunlarını çözecek bir danışma birimi odamızda oluşturalım istiyoruz. Şimdi dikkat ederseniz hep odayla ilgili şeylerden bahsediyorum.
Toparlayalım.
Bunun haricinde biz 3568 sayılı yasayı, meslek yasasını revize etmeyi değil, tamamen değiştirmeyi
Evet. Peki. Son cümle.
2023 finans merkezi olacak İstanbul'umuza yakışır bir oda ve mesleği taahhüt ediyoruz. Beyaz bir sayfa açıyoruz.
Peki. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası 25-26 Mayıs'ta seçimlere gidiyor dedik ve Meslekte Birlik Grubu Başkan Adayı Mustafa Çaya evet, herkesi de oy kullanmaya davet etti.
Herkesi de oy kullanmaya davet ediyoruz.
Ekranlarımızdan Satır Arası programı burada sona eriyor. Yarın 11.35'te tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Çok sağ olun.